Bizi doğru dinlesinler.
Aslında. Evet.
Biz 25 yılımızı bu bitkilerin faydaları konusuna inandık ve bunun etkilerini de gördük.
Hı hı.
Çok sağlam, güçlü bir ekiple çalışıyoruz. Cavit Bey ile beraber çalışıyoruz.
Evet.
Doktorlar, profesörler, yani bu işin arkası çok sağlam ve ben o ekibe kesinlikle,
Hı hı. Konsültasyon yaparak çalışıyorsunuz aslında. Bu da çok güzel bir şey gerçekten.
ama dediğimiz gibi kendi kendilerini sağdan soldan bitki toplayarak tedavi etmeye kalkmasınlar.
Evet. Evet.
Bitkilerin şöyle bir etkisi daha var. Tabii hangi bitki? İsimlerini çok fazla zikretmek istemiyorum, dikkat ediyorsunuz.
Evet hocam. Hı hı.
Hemen bitkiyi duyuyor doktor bey, sağdan soldan o bitkiyi buldum, ben iyileşir miyim? Hayır, kendi kendinizi tedavi etmeye kalkmayın.
Hı hı.
Bizi dinleyin, doğrusunu bizden öğrenerek bilinçli bir şekilde yapın.
Bilinçli bir şekilde. Hı hı.
Eğer bunu yaparsanız bakın, iyileşmez olan bazı başka hastalıklarda da, aslında kalpte de aynı şeyi görüyoruz.
Hı hı.
Beyin bazı hastalıklarında da bunu görüyoruz. Mesela MS gibi, Alzheimer gibi, yani sinir harabiyetiyle, beyin sinir hücrelerinin harabiyetiyle giden hastalıklarda da çok olumlu neticeler alıyoruz.
Evet, zor bir hastalık. Evet. Hı hı.
Niye? Baktığımız zaman eğer doğru bitkileri kullanırsanız hücre yenilemesi gerçekleşebiliyor.
Evet.
Bakın, iyileşmez ve yenilemez denen beyin hücrelerinde, kalp hücrelerinde, pankreastaki beta hücrelerinde ve böbreklerdeki hücrelerde de yenileme yapabiliyorsunuz.
Doğru bitkileri ama. Hı hı. Evet hocam.
Vücudun bu mekanizması var ama çok yetersiz. Siz bu mekanizmaya destek verip güçlendirdiğiniz zaman tip 1 hastalıklarında, mesela tip 1 diyabette ne vardır?
Hı hı. Evet.
Beta hücreleri yok olmuştur, yok olmak üzeredir.
Hı hı.
Ama öyle bitkiler var ki özellikle beta hücrelerinin hem sağ kalmasını sağlıyor hem de kök hücreler üzerinden beta hücre oluşumunu temin ediyor.
Evet.
Kalpte de yeni kalp hücrelerinin oluşmasını, yeni damarların oluşmasını kök hücreleri teşvik ederek, yönlendirerek yapıyor.
Hı hı.
Yani bu bir mucize.
Evet.
Beyinde de öyle. Yeni beyin hücrelerinin oluşumu temin edilebiliyor. Yeter ki doğru bir şekilde bitkilerden istifade edin.
Hı hı.
O zaman görecekler ki tabii bir günde sonuç beklemesinler.
Evet. Özellikle de ben Zeynep teyzeyi de sormak istiyorum şimdi size.
Bitkisel destek tabii, tabii.
Zeynep teyzenin de VTR'sini izleyince tedavi şeklini nasıl uyguladınız hocam? Zeynep teyzenin.
Bizim tavsiyelerimiz oldu.
Evet. Hı hı.
Hangi şifalı bitkilerinden istifade edilebileceğini biz ifade ediyoruz.
Evet.
Bitkileri nasıl doğru kullanması gerektiğini ifade ediyoruz.